Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Biz yine oyun parkına geldik.
Evet arkadaşlar.
Değil mi?
Gel.
Neler yapacağız? Neler yapacağız? Sendeyiz Ada.
Tamam.
Ada arabaya geçiyor, evet. Laptop unutmuşlar arabada. Laptop unutmuşlar.
Hadi gelin.
Geldik.
Laptop.
Aa, çalışıyor musunuz orada? Kolay gelsin Ada Hanım.
Çalışmıyor bozuk.
Bozulmuş mu? Peki.
Arkadaşlar yarışımızın bitti.
Zıp zıpçı Ada. <laughs>
Arkadaşlar yapın.
Uuu, süper. Ada giderek geliştiriyor kendini, evet. Oy, yavaş, dikkat et. Dikkat et. Ada top havuzu. Özlemedin mi top havuzunu? He? <laughs> Unuttun mu yerini?
Mira Vade'nin oyun süresi dolmuştur.
Hadi kay, bizim değil. Hayır, düz kay, düz kay. Canın acır. Hadi annem. Huu. <laughs> Aa, araba unutmuşlar orada. Bebek de. Bebek de mi unutmuşlar? Aa, bir sürü bebek çıktı ya top havuzundan. Saklamışlar mı? İnanmıyorum. Çıkışı mı bulamadın Ada? Ada çıkışı mı bulamadın? Öyle mi? Peki. Hadi gel. Oynayacak mı? <laughs> Ada yürüyemiyor. Ne yapıyorsun kızım? Ada yürüyüp çıksaydın ya. Hayır, illa bir yaramazlık yapacağız. Hayır.
İnşallah.
Burada normal çıkış da vardı bak ya. Kaydıraktan çıkıp normal yerden iniyor benim kızım. Bebekleri kurtarıyor, kamyonu kurtarıyor Ada. Kurtar onları. <laughs> Hop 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 hop. Neler varmış? Tamir seti mi onlar?
Gerçekten değişti.
Aa, tamir setinin yerine götürsene. Buraya bırakmışlar yanlışlıkla. Tamir setinin yerini hatırlıyor musun odasını? Solda bir yerdeydi şurada. Bak bak burada bak mavi. Burası değil miydi tamirhane? Yürü. Hayır gel buraya gel. Bak şurası tamirci. Mavi oda. Unuttun mu sen burayı ya? <laughs>
Nerede bozulmuş?
Mutfağını da özlemişsindir. Gidip bakalım mı?
Evet.
Ne durumda? Mutfağın yerini hatırlıyor musun? Hadi bakalım. Pembe bir şatoda mutfak yapmışlar, çok güzel. Aa, bunları yeni yapmışlar. Geçen geldiğimizde yoktu değil mi Adacığım?
Hı.
Evet.
Çok kişi
Masada koymuşlar Aduş buraya. Bak.
Masa yoktu.
Masa sandalye koymuşlar.
Masa yoktu.
Yoktu.
Bu yoktu.
Evet.
Bu yoktu.
Yoktu anneciğim, evet. O hamur yapma makinesi. Sarımsak.
Hadi her şeyi yerleştirelim.
<laughs> Yerleştir.
Ben yerleştiriyorum. Birileri dağıtıyor.
Evet.
Niye herkes ismi alıyorlar da öyle çekiyorlar?
Kafalarına göre oynuyorlar. Çıkıyor muyuz?
Şimdi itfaiye.
İtfaiyeye mi gidiyoruz? İtfaiyeci mi olacaksın?
Rengi yanıyor.
Huu. Sakın sıkma. Sakın sıkma bana. Sakın sıkma. Hayır. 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 Ada hortumları açıyor. Yangını söndürecek. Şurası yanıyor. Şurası yanıyor şurası. Söndürün hemen. Evet. Aa, hayır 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 bana değil, hayır hayır. Hayır bana değil. Hayır. İtfaiyeci hanımefendi. Kaydıraktan kayın da insanları kurtarın, çabuk olun. Yangın çıkmış. Çabuk gelin. Hazırlanıyor galiba itfaiyeci.
Çabuk hazırlanmanız lazım, çabuk. Şu kolu düzeltelim bir dakika. Alın bakalım. Alın bakalım. İtfaiyeciler çok hızlı olmak zorundalar.
Aa, çıkarsana şunu.
Tamam. Hadi bakalım itfaiyeci hanımefendi. Ama çok hızlı olmanız lazım. Yangın devam ediyor. Evet. Hadi bakalım. Huu, hadi çabuk şapkanızı da takın. Hadi. İtfaiyeci. İtfaiyeci Ada.
Oyun oynuyorum, yalnız söndürmüyorum.
<laughs> Hoppa. <laughs> Şapkan. Şapkan kaldı. Hadi çabuk ol. Koş yangını söndür. Çabuk. Çabuk.
Arkadaşlar şunu hangisine geçeyim biliyor musun?
Hadi soyun o zaman gidelim. Yangın söndü galiba. Bu ayıcıkları neden buralara koymuşlar Aduş? Mutfağın üst katlarına koymuşlar ayıcıkları. Gördün mü?
Şimdi yeraltı şehrine.
Yeraltı şehri mi burası?
Anne sen de gir.
Gerçekten mi? Çekiyorum ben seni. Sen devam et. Neler var?
Anne. Anne gir. Anne.
Ben de mi gireyim? Bir şey yok kızım orada.
Ya sen.
Girsem de yapacağımız bir şey yok. Odalar bomboş. Alttan geçiş yok. Gel yukarıya çıkalım.
Ben sana bir şey göstereceğim. O yüzden gelmen gerek.
Tamam, geliyorum. Tamam, adayı kırmadım. Arkadaşlar buraya girmeye çalışacağım. Ah, çok zor.
Anne.
Ada senin için çok kolay ama benim için zor oldu o delikten girmek. Ah. Ada nereye geldik ya? İşte bir şey yok, ben sana bunu demek istemiştim burada. Arkadaşlar burayı böyle boş bir alan yapmışlar. Mecbur zaten altı.
Ama burada taşık var. Top var.
Üf.
Balon var.
Hadi gidelim yukarıya bakalım. Yavaş. Yavaş. Ben yine çıkmaya çalışacağım. Aha da. Evet, adaya yetişmem lazım. Nereye geldik? Müzik odası. Müzik odasındayız. Ada bize piyano çalacak.
Balon.
<laughs> Çalışmıyor muymuş? Ama bak burada bir sürü aletler var. Aa, o çok güzel çalıyor Ada. Denesene. Çal. Ay harika.
Şöyle parmağını kaydırarak da yapsana. Huu, süper. Dındırı dındırı, dındırı dındırı. Çok güzel. Ya ben onları çok seviyorum. Bana da versene. Şöyle. Bu arı vızvızın renginde. Fare. Fil. Fare.
Anne hadi gel.
Ada.
Merhaba.
Ada dur, çıkamıyorum ben buradan. Çok sevdim. Geliyorum, tamam. Tamam, geliyorum. Ah, kostüm odası. Çanta mı o?
Burada unutmuşlar. Aa, küçük bir tencere var.
Ya çok güzel. Mutfağa götürmelisin onu. Çok güzel. Düştün mü? Ne oldu? Tencere iyi mi? Bak kapağını gördüm. Tencere nerede? Uhu. Evet. Ada senin setinin aynısı bu ya. Mutfak setinin aynısı. Şu pembe fırın.
Arkadaşlar şimdi hadi doktora.
Adanın hızına yetişemiyorum. Adanın hızına yetişemiyorum. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Hastaneye bakmadın.
Ben de bakacağım.
Hastaneye geldik. Doktor. Doktor burada, hemşire burada. Hastaları da burada.
Anne
Abi de dişçi varmış ya da burada.
sen hastasın.
<laughs> Bu insan vücudu gene burada duş.
Anne buraya otur böyle.
Heh. Tamam.
Hoş geldiniz. Neyiniz var?
Hoş bulduk doktor hanımcığım, çok hastayım. Şu arabanızı getirin de beni muayene edin.
Anne dizim ağrıyor demiş.
Dizim ağrıyor, çok ağrıyor. Yardım edin bana lütfen, yardım. Dişim ağrımıyor, hayır.
Dişim ağrıyormuş.
Ayağım ağrıyor, hayır. Ağzımıza sürünmez şimdi o malzemeler annem. Ayağım acıyor sadece.
Buram mı?
Evet, tam dizim.
Tamam. Nerede çekicimiz? Hadi.
Nasıl? Ağrıyan ayağıma çekiçle mi vuracaksınız? Yok artık. Doktor hanım abartmayın isterseniz. Muayene edin sadece. Çekiç falan istemiyorum. İğne mi o? Hayır. Olmaz. Olmaz. Hayır hayır hayır. Oo, çok canım acıdı ya. Olmaz ki. Ne kadar acımasız bir doktorsunuz. Dizim acıyor dedim sadece. O ne, ateş ölçer mi? Tamam ölçelim. Ay yok ateşim, tamam çok şükür yok. O da ateş ölçer sanırım. Yok ateşim doktor hanım, yok. Dizim acıyor sadece.
Ayağınıza bunu vurdum.
Hayır vurmayın.
Tamam.
İstemiyorum.
Ama vurmazsak olmaz ki. Bunu vurmazsak olmaz ki.
Tamam bakın. Ah, ah. Düzelecek miyim?
Evet, gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi arkadaşlar
Evet.
yerlere gidiyoruz.
Gidelim.
Buna bakmadık.
Ben de şurada azıcık dinlensem.
Alır.
<laughs> Ada onlar bebek oyuncakları galiba. Ada bak şu çok güzel, oynasana. Ada arkandaki şey çok güzel. Onunla oynasana. O değil bak öndekiler. Heh. Evet onlar çok güzel.
Anne şu doktor.
Ya araba. Arabalar oradan hızla kayıyor herhalde. Denesene be.
Tamam, bekliyorum arabadan. 3 tane araba sıkıştı.
İngilizcelerini söyler misin o renklerin bize?
Mor.
Morun İngilizcesi neydi? Purple. Purple değil mi? Sarının?
Yellow.
Yellow, evet. Aferin kızıma. <laughs> Adacığım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hayır.
Ada ile biz oynamaya devam ediyoruz. Bay bay.